Selamlar sevgili geekler. Bir zamanlar vardı. O zamanlar ne internet vardı, doğru düzgün daha C D falan bile yaygınlaşmamış ki zamanlardan bahsediyorum. Televizyonda bir şeylere denk geldikçe ya da annem babam elimden tutup da beni çarşıya götürdüklerinde zorla satın aldırdığım birkaç tane video kaset falan falan sahibiyken böyle ekranda bir uzay görüntüsü, bir yaratık, işte ne bileyim bir kılıç falan görür görmez hemen yapışır. İzlediğim şey kaliteli kalitesiz, işte A filmi, B movie bilmem ne carçurt sallamadan, iyi oyuncular, düşük bütçe bilmem ne, bunların hiçbirine bakmadan izlediğim her şeyden mest ola ola izlerdim. Böyle böyle geekleştim ben veya işte her zaman geektim ya da neyse. Sonra zaten ne oldu? Sonra zaten sizlerle tanıştık ve de geekliğimizi sizlere göstermeye başladık. Ve bunu sizlerle paylaşmaya başladık. Sizlerden de kimileri, yani bu videoyu izliyorsanız herhalde hepiniz çıkıp işte ben de şöyle geekim, ben de böyle geekim, ben de şunu izledim, ben de şunu okudum falan filan demeye başladınız ve bu kültürü tek başıma değil veya birkaç tane yakın arkadaşımla değil, koca bir güruhla, hatta gitgide büyüyen bir grup insanla ta- devam ettirmeye devam ettim. Ne? Devam ettirmeye, <laughs> devam etmeye başladım filan. O dönüştü yani. Geekyapar kuruldu, gelenler gidenler oldu, neler izledik, neler beğendik, neler Allah belasını versin dedik. Popüler kültür ya da geek kültürü ne biçim transformasyonlar geçirdi veya bir şeyler hani geçirdi ama özünde aynı mı kaldı bilmem ne, elli bin tane şey yaşandı filan falan. Peki şimdi neredeyiz? Geekyapar süreci başladıktan sonra ilk başlarda değil belki ama bir süre sonra alışkanlık oturduktan sonra bir şeyleri izlemekle alakalı farklı yaklaşımlarım olmaya başladı. Ya kendim için izliyordum ya da aslında biraz sizler için. Yani sizler için derken sırf sizler için değil ama işte hakkında içerik de yapacağız düşüncesiyle izliyordum. Hatta başlarda bu konuda çok soğukkanlı takılıp hiçbir şey umursamazken artık son yıllarda mesela eğer içerik yapacaksam hakkında not alarak filan falan izlemeye başladım. Böyle aklıma gelen bahsetmesi enteresan ya da ilginç şeyleri sonradan videoda kaçırmayayım falan filan diye. Neyse. Son zamanlarda gerçekten keyif ala ala izlediğim ve bir içerik yapmayacağız diye izlediğim için de gergin olmadan izlediğim şey benim için Better Call Saul oldu. Hatta onu I B K ile izliyorduk. I B K bilirsiniz, bu kanalda bundan çok bahsettik. Kendisi böyle fantastik bilim kurgu carçurt dünyalara süper uzak. Hani onunla beraber de izleyebileceğimiz bir şey olduğu için onunla beraber izliyorduk filan. Gerçekten eve koşa koşa gelip ay Allah akşam Better Call Saul izleriz filan hevesi son izlediğim, son heveslendiğim şey buydu. Bitti Better Call Saul. İzledik sonuna kadar. İşte konuştuk içerik yapalım mı filan falan diye. Orada ben biraz nazlandım. Yok o bize kalsın istedim. Yani onu her boku da sizle paylaşmak <laughs> istemedim. O özelimizde kalsın filan. Ve kendi kendime bu ara işte yalnızken, evdeyken bir şeyler izlemek için fırsat olunca ne izleyeyim falan diye böyle bakınıyorum.
Witcher izlemeye çalıştım. Çünkü yeni bölümleri gelmişti. Açtım üçüncü sezonundan. Baktım ikinci sezonu hatırlamıyorum. Bu böyle olmayacak dedim. Önce bir, bir izledim üç dört bölüm. Yani ilk beş bölüm çıkmıştı ya. beşinci bölüm hariç izledim galiba. Sonra dedim böyle olmayacak. Baştan açtım. İkinci sezonun başından. Neyse her birinin başından değil. Biri iyi hatırlıyordum çünkü. İkinin başından tekrar izledim. İzliyorum şu an. Bitiremedim hala. Bu dediğim bu ara kaç hafta oldu yani. Hala bitiremedim filan. Arada böyle bir hafta sonu oldu. İşte e, Aybike ile bir şeyler izleyelim falan dedik. Bir önceki film izleme girişimimizde onun istediği bir Mubi filmi izlediğimiz için bu sefer dedim ki hadi ben bir şey seçeyim. Aybike'nin de tolere edebileceği bir şey olsun diye Blade Runner iki bin kırk dokuz izlemeye karar verdik. Hem kendisi e, Ryan Gosling'e bayılır hem de biraz daha işte şey bir film yani öyle cın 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 lazer silah filmi değil de işte biraz daha konusu cartı curtu sofistike olabilir diye ona bunu izlettim. Keyif aldığını söyledi. Benim kırmamak için birazcık keyif aldığını söylemiş olabilir ama yine de hani işte çok da uyduruk bir film değil sonuçta. Yani hani bilim kurgu sevmeyenler için de onlara da hitap edebilme ölçüsüne göre uyduruk ya da kaliteli demek istiyorum. Yoksa tabii ki hiç fena film değil. Fakat bu ara beni o kadar kesmiyor ki. Yani Blade Runner'ı bile izleyeceğim zaman mesela kendi kendime dedim ki ya dedim ben böyle filmleri elli kere izleyen biriydim. Hani Blade Runner'ı mesela zaten iki kere mi ne izledim? Bir sinemada izledim. Bir kere daha bir izlemiştim galiba, ona emin değilim. Hani bir üçüncüsünü izleme vakti geldi diye büyük bir hevesle oturmuştum başına. Hatta Dune'u izletmek istemiştim önce Aybike'ye ama sonra Dune'u yok falan filan işte platformlarda bizim üye olduklarımızda en azından diye. Blade Runner olunca onu izlettim filan. Ama Dune'u izlesem de aynı şey olurdu gibi ve yani arkadaşlar bu solo videolarımda bu muhabbeti çok yaptığımı biliyorum ama gerçekten ve gerçekten eskisine göre bir şeyler izleme keyfim artık o kadar yok ki. O kadar yok ki. Yani biraz bu sadece benden kaynaklanmıyordur diye tahmin ediyorum. Elbette sinema piyasası da bir acayipleşti. En son bize Barbie, Oppenheimer falan filan olayını dayatan bu tüketim kültürü, hani ne Barbie'nin ne de Oppenheimer'ın böyle hafta sonu eğlenelim diye gidilecek çok da filmler olmamasına rağmen ama yine de onlardan başka bir şey olmadığı için onları izlememiz. Bir de böyle filmlerin bağlamından çok alakasız bir tanıtım furyası oldu ya onunla alakalı. Yok köşede Barbie partisi, yok öbür tarafta Oppenheimer etkinliği falan. Ulan Oppenheimer'ın etkinliği mi olur ya? Adam atom bombası yapıp milyonlarca değil işte kaç iki yüz seksen bin mi insan öldürmüş bilmem ne. Yani bu şey yani böyle hakkında partiler yapılıp da işte wow Oppenheimer falan filan denecek bir şey değil. Keza Barbie de öyle değil. Hani izlediyseniz filmi Barbie de böyle gayet evet çok yüzeysel olmakla beraber işte eleştirel, cinsiyet kimlikleri üzerinden, kadın rolü üzerinden bilmem ne. Spoiler vereceğim sonuna dair. Biraz böyle finalinde de kendince ben bir Pinokyo hikayesiyim aslında falan filan varan. Yani enteresan ama yani böyle Barbie woohoo falan falan tarzı Tüketilmemesi gereken bir şey gibi ama o kadar hani hiçbir şey tüketmek istemiyoruz ya da sinema işte pandemi bilmem ne dijitalizasyon derken o kadar garip yere vardı ki bize onları gözümüze gözümüze soktular. Ve de gerçekten hani tüketirken bütün o tanıtım ve işte yok onun etkinlikleri, yok işte pembe boya bitmiş falan falan bilgileriyle beraber izlemek zorunda kaldık. Ve böyle izlemek iğrenç bir şey bence yani. Ben hayatımda gerçekten en büyük zevklerden bir tanesi bir filmin başına bir bok bilmeden oturmaktır. Tabii ki çok kötü, çok uyduruk, hiç sevmeyeceğim bir şey çıkma riski oluyor ama ne olduğunu anlamaya çalışıncaya kadar zaten filmin içine girersin genelde. Bunu bize yaşatmayan bir kültür içerisindeyiz. Daha doğrusu popüler kültür artık hani internet falan o kadar yoğun, o kadar güçlü ki bunu yaşamak istemediğin zaman o yığın iletişimin çok büyük bir kısmından kopmak zorunda kalıyorsun. Hani Barbie hakkında ben hiçbir şey bilmeden izlemek istiyorum dediğin zaman e, gerçekten internete neredeyse hiç girmemen lazım. E, o da pek gerçekçi değil. Günümüz hayatına ve işte alışkanlıklarına, herkesin konuştuğu, bahsettiği şeylere dahil olmak isteyen normal bir insansanız eğer, o zaman onu da yapmakta güçlük çekiyorsunuz. Ve yani bilmiyorum, ben gerçekten bu ara hiç ama hiç keyif almıyorum izlediğim hiçbir şeyden. Better Call Saul bittikten sonra Aybike ile böyle hani neyle arada bir oyalanmak için ne izleyelim falan diye yeni bir şeyler ararken Office batağına düştük mesela. otuz beşinci kez Office izliyorum baştan. Bir iki bölüm izleyelim dedik. Bir sezon bitirdik, tamam. Şey bölümünü, o akşam yemeğine çıktıkları işte e, Jen'le Michael'ın diğerlerini işte Jim'leri falan filan akşam yemeğine çağırdığı bölümü izleriz dedik. Sonra dedik ki hani orada ortadan açmayalım. Ona kadar gelelim, orada bırakırız dedik. Ama yok yani sonuna kadar izleyeceğiz herhalde. Bilmiyorum, son sezonunu falan filan bile izleriz bence ki o en az izlediğim sezon olduğu için aslında en çok oraları merak ediyorum. Ve bütün bunlar günün sonunda bir de şuna sebep oluyor tabii ki. Aslında bütün bu videonun maksadına şimdi geliyoruz. Kanala içerik çıkmıyor sevgili arkadaşlar. Çünkü ben bir bok izlemediğim için olmuyor bu. Bu arada izlememekten ibaret değil geeklikle ilgili yaşadığım bu kriz. Başka videolarda da bundan bahsettim. Ben böyle son beş yıldır, dört yıldır falan hep aynı yedi sekiz tane oyun oynuyorum. Yani yeni oyun da oynayamıyorum maalesef. İşte arada bakıyorum insanlara, işte Can Sungur'a falan falan bakıyorum. Hani biliyorsunuz her dakika her oyuna <laughs> bakıyor ediyor. Ve ilgimi çekiyor aslında milletin oynadığı oyunlar falan ama bir türlü giremiyorum içine. Bu ara işte Baldur's Gate çıktı. Ben yani Baldur's Gate'e bakmayacağım etmeyeceğim. Ha. İlk çıktığında hemen satın almıştım ve şöyle bir bakmıştım, sonra işte early release geçsin de hani normal haline bakayım falan filan diye bekledim güya. Ama şu an çıktı ve o kadar umurumda değil ki. Yani bin yıldır bitirmediğim Pathfinder oyunu var. Pathfinder Wrath of Righteous. Baldur's Gate çıkması haberinin heyecanıyla ona geri döndüm. Onu yeniden oynuyorum şu anda. Onu bitireceğim. Bitirmemiştim işte. Ama şeye bakıyorum. Steam'de ben Steam'e girdiğimde hep görünmez oluyorum. Çünkü bir ara pandemide gaza gelmiştim. Arkadaşlık isteği gönderen hepinizi kabul etmiştim. Ondan sonra bu kadar sosyal biri olmadığımı fark edip e, hesabım full işte görünmezde kalsın şeklinde <laughs> kullanmaya başladım. Ama hepinizi görüyorum yani o kadar çoğunuz Baldur's Gate oynuyor ki ben işte bir bok oynarken böyle kenardan şey çıkıyor. Baldur's Gate üç oynuyor şu arka tip falan diye. Ve yani Yani hepiniz bunu yapıyorsunuz ve ben kendimi dışlanmış hissediyorum ama tabii beni dışlayan siz değilsiniz ya da herhangi bir imkansızlık falan fişmekan da değil. Ben kendim giremiyorum ve bu geek camiasının içinde Geekyapar'ın şu anda doğru düzgün kalmış son surat olmama rağmen geekliğe giremiyor olmak gerçekten çok garip bir tezat, çok garip bir durum, çok garip bir kriz. Kimin sikinde olur bu aptal aptal şeyler anlatıyorsun demenizi beklediğim mevzular bu arada ama bu videoyu izliyorsanız ve buraya kadar izlediyseniz de birazcık umurunuzda gibi geliyor bana. Bilmiyorum bana ne gibi bir yardımda, tavsiyede falan filan bulunabilirsiniz ki bu videonun amacı bir tavsiye, bir akıl almak filan falan değil. Sadece hakikaten Secret Invasion'la kirlenmiş kanalımızın birazcık <laughs> şeyini kurtarmak, yani bu kanal ondan ibaret değil falan filan tarzı bir e, çaresiz bir çırpınma aslında şu anda yaptığım. Haftaya tatile gideceğim. Ta kıştan ayarlanmış bir, bir haftalık tatilim var. O tatilde birazcık kafamı boşaltmak ve her şeye böyle daha geniş perspektiften bakabilmemi sağlayabilecek bir uzaklaşma yaşayabilmeyi umut ediyorum. Döndüğümde Geek Yapar'la kanalımızla alakalı ne yapmalıyız, ne etmeliyiz diye bir genel stratejiye karar verip o stratejiyi uygulamaya koyabilmek istiyorum. O strateji inanılmaz bir strateji falan olmayabilir bu arada. Yani böyle arkadaşlar kanal gümbür gümbür geri geliyor falan, hayır. O artık sanki çoktan kalkmış bir gemi gibi. Yani bu kanal işte bir sürü zamanı vardı. Bu videoyu izlediyseniz, izliyorsanız o zamanlara üç aşağı beş yukarı biliyorsunuzdur. Ee, o zamanlar asla geri dönmeyecek. YouTube zaten değişti yani. YouTube başka bir şeydi o zamanlar. Şu an başka bir şey. Veya sosyal medya genel olarak başka bir şeydi. Şimdi bambaşka bir şey falan. Ee, ama hani bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, belki bir işte Sen Ne Diyorsun ya da Game of Thrones incelemeleri olmasa da kadar e, hala izleyenimiz var. Sikindirik Secret Invasion'ı bile bir sürünüz izledi. Arada bir daha böyle ilgi çekici bir şeyler geldiğinde onu zaten bir sürü insan izliyor falan falan. Hani bu kanal aslında hala seyircisi var ama içerik üreticisi yok. Yani böyle garip bir şey. Siz varsınız, biz yokuz. Cevdet tamamen patron oldu. Atıyorum Hilal falan kurgu masasından kalkamıyor. Canım zavallı Mert, onu davet etmeye çalışıyoruz. Gidiyor geliyor ama onun burada çalışmıyor. Yani bizim bu stüdyoda çalışmıyor. Vakitlerini uyduramıyoruz. Abi film inceleyeceğiz, gelmek ister misin diyorum. Adam hani isterim diyor. Tabii ki çok isterim diyor. Ama sonra ben hani abi değmez ya, istiyorsan gelme falan <laughs> diyorum. Ayıp olmasın diye yani ona şeyden dolayı değil yani böyle çok hevesli olmadığım için hani hevessizliğimle insanları sürüklemek istemiyorum. İşte yok Can Almanya'ya gitmiş bilmem ne, eski tek tek saymama gerek yok. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Hani zaman zaman bu kanalı böyle hakikaten yepyeni genç bir kadroya mı devredelim falan filan diye de düşündük ama o kafa da internette çalışmayan bir kafa. Yani buraya yeni aramıza katılan arkadaşlara karşı aranızdan çok acımasız yaklaşanlar oldu. Ki uyduruyorum yani ben de işte Batman Begins'den sonra Dark Knight'ta Rachel değişince gıcık olurdum filan falan ama yani gidip de yani mektup yazmazdım. Sizin ağzınıza sıçayım ben işte geri istiyorum öbürünü falan filan diye. Küçük sistemim olsun size. O yüzden gerçekten ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum.
Ee, bir yandan elbette işte bütün bu geekliğin aldığı şekil falan filan da, daha doğrusu geekliğin aldığı şekil diye bir şey olmaz. Geeklik hep geeklik de benim çocukken tükettiğim geek materyallerin bugün aldığı şekil de hakikaten eskisi gibi kesinlikle ve kesinlikle cazip değil. Artık böyle hep yeni bir şey çıktığı zaman hmm, ya ulan hmm, falan filan diye gidiyorum. Gerçi bunun hoş tarafları var. Bazen çok güzel bir şey çıktığında da şey oluyor, şaşırtıyor beni. <sighs> Böyle bir şey. Kitap okuyacağım. Evet. Ben kitap okuyacağım sanırım birazcık. Hatta işte tatil bunun için en iyi şey. Bence yani tatil kitap okumak için fırsat. Başka da hiçbir bok değil zaten. Ee, bakalım o kitapları okumuş edebi halimle buraya geri geldiğimde e, popüler kültüre iyice küsmüş bir halde mi geleceğim yoksa özlemiş bir şekilde mi geleceğim? Bir şeyleri izlemekten nasıl keyif alacağıma dair acaba yeni bir yöntem bulmalı mıyım? Bende mi bir şeyler değişti yoksa hakikaten çıkan şeylerde mi problem var bilmem ne filan falan diye bütün bu sorulara cevap aramaya çalışacağım. Belki bu cevapları beraber ararız. Belki kendim bulurum. Belki Geekyapar gümbür gümbür devam eder kaldığı yerden. Belki kapatırız kanalı, bilmiyorum. Ama siz varsınız hakikaten. Bu da çok bir utanç verici gelen bir muhabbet. Yani iyi ki varsınız işte o işte siz bizim çok çok önemlisiniz falan falan. Bu doğru, tabii ki doğru yani. Hani çok mest oluyorum birileri izlediği zaman videoyu, birileri yorum yazdığı zaman, kişisel şeyler yazdığı zaman. Ama olumsuz yazılınca bile aslında bu bana hani vay be birileri önemsemiş, umursamış falan filan gibi geliyor. O yüzden hani sizin varlığınız e, aslında çok ama çok kıymetli ve çok böyle güç veriyor insana. E, sadece işte dediğim gibi bizim varlığımızda bir eksiklik var. Onu çözmeye çalışacağız. Şimdilik size görüşürüz diyelim. Bana iyi tatiller diyelim. Tatilden döndükten sonra bir süre bir tasarlamaya çalıştıktan sonra belki sevgili Cevdet'in e, deyimiyle back to school zamanında böyle bir şeyler olur. Ya da dediğim gibi olmaz, artık maziye karışması gereken şeyler maziye karışır. Bilmiyorum. Zaman gösterecek. Zaman gösterecek. Nerede vardı? Time Will Tell. Nerede vardı lan bu? Hatırlayamadım. Nerede vardı? Time Will Tell. Hangi film? Beşinci Element falan mı? Hayır. Hatırlamıyorum. Görüşürüz. Bay bay.